Merhaba arkadaşlar, bugün beraber arkadaşlar bir makyaj yapacağız arkadaşlar. Biraz sade olmasını istiyorum çünkü yani doğum gününe gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle bir far paletim var arkadaşlar. Bununla şöyle hemen şöyle bir şeyim var. Bununla hemen ilk olarak arkadaşlar başlıyoruz. Evet, önce bununla başlayalım arkadaşlar. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Adını söylemiyorum. Böyle. Çünkü arkadaşlar bu kadar bence yeterli. Süreyim. Sürüyoruz arkadaşlar. Böyle arkadaşlar yüzüm böyle oldu. Şimdi böyle bir tane far paletim var. Böyle. Önce sürelim. Açtım. Arkadaşlar şimdi ilk önce burnuma sürüyoruz. Şuraya bir şey var arkadaşlar. Şunu da böyle oldu arkadaşlar. Şu arkadaşlar, şunu burnuma bir keseceğim. Arkadaşlar şimdi de dudak kombosu yapalım. Ha? Arkadaşlar şimdi.